Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Buğra, Dünya Mordekaiser birincisi. Fakat bu videoda Mordekaiser oynamıyorum. Bu videoda Viego oynayacağım. Ve Viego'nun genel olarak oynanışından bahsedeceğim size. Karakteri anlatmaya çalışacağım. Bu karakter çok yüksek ihtimalle yeni bir mainlerinden birisi olacak. Mordekaiser'le beraber kanalda ara sıra bu karakterin de videosunu görebilirsiniz diyelim. Ve videoya geçelim. Öncelikle biraz karakterden bahsedelim tabi. Viego normalde orman karakteri. Bir saniye. Çok güzel kestik adamı. Şöyle koridoru ittirelim ve videomuzun konusuna geri dönelim. Viego bir orman karakteri. Fakat ben bu karakteri main, top lane main olduğum için top lane'de de oynayacağım ve top lane'de de güçlü olduğunu düşünüyorum. Tabi bazı istisna matchup'lar var. Darius, Renekton gibi böyle koridoru ezmeye yönelik oynayanlar. Bakın kazanma değil, direkt ezmeye yönelik oynayanlar. Bu karakterlere karşı Viego birazcık zayıf kalıyor. Early'de minyon dahi aldırtmayabiliyorsunuz Darius'la Viego'ya karşı. O yüzden benim görüşüm, Viego oynarken Darius ya da Renekton banlayın maça göre. Ben Darius banlıyorum. O daha büyük sıkıntı. Ee, karakterin skill'lerinden bahsedelim. Öncelikle pasifinden bahsedeyim. Pasifi az önce görmüş olduğunuz gibi seti kestikten sonra setin ruhu çıktı orada. on saniye duruyor bu ruh. Değil mi? Evet. Bu ruh on saniye boyunca orada duruyor. Yani nasıl duruyor? Viego kestiği bir yani kestiği ya da asist alması, asist alması yetmiyor. E, son üç saniye içinde hasar verdiği bir rakibin son üç saniye içinde ölmesi durumunda bir orada ruhu çıkıyor. Viego da ona tıklayınca o ruhu alıyor ve ultisi dışındaki bütün her şeyini alıyor. Pasifi, işte Q'su, W'su, e, itemlerini dahi alıyor. Fakat kullanamıyorsunuz. Atıyorum Zhonya aldınız. Akali, Akali'yi kesip Zhonya itemi vardı Akali'de de. Akali'nin o Zhonya'sını kullanamıyorsunuz. Fakat dediğim gibi Q'sunu, W'sunu ve pasifini kullanabiliyorsunuz. Q'su, Q'su çok fazla pasife sahip. İki pasif var galiba. Ee, anlatacağım şimdi onu. İki pasifi var. Bir tane de aktifi var. Q'sunun aktifi şu şekilde. Yasuo Q'su gibi düşünün. Daha uzun bir menzili olduğunu düşünüyorum ben. Yüksek ihtimalle evet, daha uzun. Q'su şöyle kılıcını ileri atıyor. Ee, Q'sunun pasifinden dolayı ruhlar çıktı gördüğünüz gibi. O pasif ise adama iki vuruş atıyorsunuz. Master Yi pasifi gibi. Şöyle vurdunuz, iki vuruş attınız. İki vuruş. İki vuruş bu şekilde.
O attığınız o ikinci vuruş can yeniliyor diye biliyorum onu. Bakayım. Hayır. E, direkt iki, attığınız iki vuruşta iyileşiyorsunuz. Mesela Q attığınız bir rakibe iki tane oto atak attınız. Yani oto atak attığınız iki kere vurdu ve vurduğunuz hasarın yüzde yüz ellisi kadar can yeniliyorsunuz. O yüzden can çalma, koridorda durma veya orman dönme konusunda gayet güzel bir skill. Şunu yemeseydim iyiydi. Q'su bu şekilde. Pasifi şey W'si ise şu şekilde W'yu şarjlıyorsunuz ve atıyorsunuz. İlk çıkan menzil kadar hareket ediyorsunuz. Yani ileri atılıyorsunuz veya geri atılıyorsunuz. İkinci çıkan da ruhu oluyor. W'su böyle ileri attığı o ruh sayesinde adamı stunlayabiliyor. Kitle kontrol uygulama konusunda güzel bir yetenek ve adamın arkasına geçme konusunda. İlk kill aldığımda sete karşı görmüş olduğunuz gibi orada bir dakika biraz daha yedik setten. Orada sete karşı gördüğünüz gibi da, da, set W'yu atarken W ile arkasına geçtim. Bu tarz yetenekleri counterlamak için de kullanabilirsiniz tabii ki de. Minyonları alamıyoruz ama olsun. Çok güzel kestik adamı. E'sinden bahsedelim. E'si Akali W'su artı Qiyana ultisi gibi. Eğer boş alana atarsanız şu menzil kadar bir alana görünmez olabiliyorsunuz. Hareket hızı ve saldırı hızı kazanıyorsunuz. Eğer bir duvara atarsanız bütün duvarı kaplayacak şekilde E'niz yayılıyor. Bu alan içinde yanınıza yaklaşan rakipler haricinde görünmez oluyorsunuz. Yine aynı şekilde saldırı hızınız ve hareket hızınız artıyor. Diyelim bu yeteneğiniz bu şekilde. E, güçlendirdikçe tabii ikinci olarak bu yeteneğimizi geliştiriyoruz bu arada Q'dan sonra. Çünkü hem e, bekleme süresi azalıyor hem de size verdiği hareket hızıyla saldırı hızı da artıyor. Bence gayet iyi bir yetenek diyelim. Ve ultisine geçelim. Son olarak ultisi. Viego Pyke ultisi artı Aatrox ultisi gibi düşünebilir, Aatrox Q'sun gibi düşünebilirsiniz. Üçüncü Q'su. Viego kısa bir mesafe ileri ya da geri şu görmüş olduğunuz mesafe içinde at, atılıyor. Canı az olan hedeflere daha fazla vuruyor bu yeteneğiniz. Şöyle yapalım. Ve adamı da yavaşlatabiliyorsunuz. En düşük can yüzdesine sahip rakibe daha fazla vuruyor. Eğer birini öldürseniz ise sıfırlanıyor. E, o adama dönüştüğünüz takdirde tabii ki de. İçeride kalan diğer rakip birimleri ise geri savuruyor, yana doğru savuruyor yani. Onlara da hasarını veriyor. Fakat aynı hasarı vermiyor. Biraz daha az vuruyor.
Şurada minyonlarımızı alalım. <clears throat> Şimdi e, karakterin top lane'de oynanışından da bahsedelim biraz. Top lane'de oynarken yine normal olduğu gibi Q fullüyorsunuz. Ondan sonra E, sonra W. Ve e, early'de zayıf olduğu için sizin karakteriniz geride kabulleniyorsunuz koridoru. Tabi bazı istisna matchup'lar olur illaki. Mesela Yasuo'ya karşı veya Yone'ye karşı koridoru ittirebilirsiniz topta. Onun dışında normal top lane karakterlerine karşı geride kalıyorsunuz. Şurada base atalım. Biraz da alabileceğiniz itemlerden bahsedelim. İtem olarak ne çıkarsanız çıkın, Tank Viego çıksanız bile, A P Viego çıksanız bile, A D Viego, Can Viego ne çıkarsanız çıkın her zaman olarak, her zaman istisnasız bu eşyayı alacaksınız. Fix itemi direkt bunun. Core itemi. Bu olmazsa olmaz itemi. Bunu aldıktan sonra ise opsiyonel olarak Kraken, Ölümsüz Kalkan Yay gibi kritik build'ine gidebilirsiniz. Yasuo Yone'deki gibi. Tahsiller, Ebedi, işte Sterak falan. Bunu tercih etmezseniz biraz daha dövüşçü bir build'i tercih ederseniz üçlü kuvvet ya da ilah sindiren, e, ilah sindirenden sonra veya üçlü kuvvetten sonra Sterak, ondan sonra Karabalta, Haşmetli Hydra gibi bu tarz bir dövüşçü canı çok olan build de çıkabilirsiniz. Ki ben o, bu maç o build'e çıkmayı düşünüyorum zaten. O build de gerçekten güçlü oluyor. Şöyle yapalım. Vurduk adama. Yani Sett bayağı sinirlenmiş. Oo. Oo. İkimiz de oynayamadık adamla orada. Adam ultisini failladı. Ben orada W'mu failladım. Dive atabilir miyiz diye düşünüyorum. Şöyle sete dönüşelim hemen ve buradan çıkalım. Şöyle W'den gelen kalkanla da kule hasarını sıfırlayalım. Görmüş olduğunuz gibi seti kestik ve sete büründük. Şu şekilde. Koridoru ittirelim. Ve buradan sonra base atalım. W'yu kaçmak için kullanabilirsiniz. Kısa bir mesafe atılması var. Bu şekilde kullandığınızda da yine iyi oluyor. Aynı şekilde kovalamak için de kullanabilirsiniz. Bas çek yapsanız da basılı tutsanız da gideceğiniz mesafe aynı. Ruhun gideceği, sisin gideceği mesafe artıyor. Ve sis o ruh mudur, sis midir? Ne kadar uzağa giderse o kadar fazla süre e, kitle kontrol uyguluyor. sıfır yirmi beş ile bir yirmi beş arası. Şöyle şurada <laughs> base attım. Şimdi e, Ninja tabi alacağım bu maç. Saldırı hızına ihtiyacımız var sete karşı. Sett cellat almış.
Oo. Burada bayağı yakın bir dövüş geçti. Çalıya kafa atmak istemiyorum şu an ama. Tamam. Şöyle W'ye girdik. Sett buradan kaçmış. Sett'in flash'ı yok. Sett yine bana fazla vurdu düşündüğümden. Benim mahvolmuşum bitmişti. Orada adamı keserim diye düşünüyordum. He. Burada beni Graves'a bıraktılar ama. Ah. Oynayamadım ya. Gayet yakın bir geçen V S oldu fakat kesemedim orada Sett'i. Sett canını çok fazla doldurup gelmiş. Ve ultisi de dönmüş. O benden önce ultisini atmıştı. Bunu tahmin etmem gerekiyordu aslında. Yanlış yaptım. Saldırmam gerekiyordu orada. Önemli değil. Hemen şimdi koridorumuza gidelim. Koridora giderken E'yi şu duvara atarsanız çok yüksek bir mesafe. Buraya kadar falan herhalde. Tam bakmadım ona. Sisin içinde gidiyorsunuz. Haliyle daha hızlı gidiyorsunuz. W'de basarsanız kısa mesafe ileri atılarak yine daha hızlı gidebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi çok hızlı. W basarsanız da yine hızlı gidiyorsunuz. Pyke oradan çıkmalı artık. Ben geldim oraya. Shaco bana oynasaydı gayet e, beleş bir koridor olacaktı. Fakat Shaco dinçleştirici aytaşı falan da almış. Garip bir eşya dizilimine gitmiş. Şöyle hemen bu koridoru pushlayalım. Ve bir yere yardıma gidelim artık. Sürekli topta kalmayalım. Bakayım şurada yengeç var mı? Yengeci almışlar. Karşı ormana girelim. Tabi görüşümüz yok. Biraz yaptığımız şeyler riskli. Fakat Gromp falan varsa Gromp da yokmuş. Evet. Keşke kuleye vursaymışım ya. Karşı orman veya mide gidelim diye düşündüm. Burada görüş varmış. Karşı ormanda da hiçbir şey yokmuş. Böyle setle bu, bu şekilde kısa takasa girerseniz kazanabilirsiniz. E'sini tutturmasına izin vermeyin. Eğer tutturursa da W'nuzu saklayın ki onun W'sunun arkasına geçersiniz. W'yi bu şekilde kullanabilirsiniz bu eşleşmede. Buradan sanırsam daha fazla çıkarabileceğim bir şey yok. Mid'de de çıkarabileceğim bir şey yok yine. Orada keserler diye düşünüyorum Ekko'yu. Eğer bana gelirse gelmedi. Ama o savaşın devamı olacak. Ben hemen oraya yardıma gideyim.
Ah be, sıçrası varmış adamın. Adamın sıçrası varmış. Kai'Sa ne yapıyor ki burada? Kai'Sa'nın savaşa gelmesi lazımdı. Burayı şanssızlıkla kaybettik. Adamın sıçrası ve kalkan yayı olduğundan dolayı orada kurtulabildi. Daha iyi oynayabilirdik orada. Nami'ye dalabilirdik mesela. Nami daha kırılgan bir hedef olacaktı. Viego oyunun tam bu aşamalarında artık güçlü olduğu zamanları yaşıyor. Ee, tabii ben ikinci itemi daha bitiremedim. Cellat aldığımız için. Ee, biraz ikinci item alma sürem uzayacak. Mahvolmuştan sonra mistik itemini çıkacağız burada. Bu maç ben e, üçlü kuvvet ilah sindiren arasından ilah sindireni çıkarım muhtemelen. Şöyle koridoru pushlayayım. Sett midde. Toptaki kuleyi çok boş bıraktılar. Shaco'nun buraya yardıma gelmesi lazım. Muhtemelen karşı bot lane buraya gelecek. Burada bu minyonlar bu kuleyi alır diye bırakıyorum ben bu kuleyi ve ejdere doğru yöneliyorum. W'miz bu arada duvarlardan geçemiyor. Onun da bilgisini vermiş olayım. Eğer mid'e yardıma gelirlerse bu adamı kesebiliriz. Ama adam çıkmayı tercih etti oradan. Bizimkiler de gelmedi. Üstten geleceğim savaşa. Alttan gelirsem evet bu şekilde. Totem attı adamlar. Beni görüp kesebilirler. Kai'Sa'nın buraya gelmiş olması lazım artık. Kai'Sa şu anda satıyor biraz. Nami sattı. Keşke o adama vurabilseydim ya. Adam Graves şu anda çok güçlü. Kai'Sa'mızı da trollüyor. Oyun bitti burada muhtemelen. Çok tilt oldum şu anda. Adam tek başına şu an e, solo lose atıyor yani. Oyunu tek başına kaybettiriyor. Tek başına. Başka hiç kimse yok. Oyunu tek başına kaybettiriyor. Hiçbir işe de yaramıyor. İnanılmaz ya. Ne alacağım? Şu, yani Pyke'ın hiçbir işe yaramaması. Pyke savaşlara geliyor. Hasarını vuruyor en azından. Kai'Sa'yı hiçbir savaşta göremedim de ben. Ve iki levelde fark yemiş.
Garip. Ekrana çıkmayacak ürünler. Sol altta çıkan ürünlerden görmüş olduğunuz gibi de hangi ürünleri kullandığımı görebilirsiniz. Çok geç de olsa e, bunu söyledim. E, kusura bakmayın, unutmuşum onu video başında söylemeyi. Şu an Graves kesebiliriz belki. Graves fazla derine geldi. Graves'ı kesersem eğer çok güzel. Adamı kesemedik. Bir can kaldı. Kesemedik. Çok tilt oldum. üç bir olduğum maçta üç dört oldum şu anda. Maçı da taşıyamıyorum. Takımımız kazanmak istemiyor. Yani Shaco şuraya gelmişken Graves. Graves'ı buradan kesemedik. Gerçekten çok iyi. Mid'de yine yakalanıp öldüler. Hem Orianna hem Pyke. Berbat ötesi bir maç geçiyor. Yani bu Elo'dan tabii bu beklenen T R Plat Elo şu anda. Ki berbat bir Elo. Oyun bilgileri yok. Hiçbir şey yok. Oyuna dair adamlarda. Kaybettik yani oyunu. Buradan sonra döndürmemizin çok da bir mümkünatı yok. Kai'Sa Graves kastı, Ekko kastı, Ashe kastı, Nami ve bunları Nami koruyacak. Sett de kastı ufaktan. Önlerinde duracak. Berbat ötesi bir elo ya. Yani çok üzüldüm yani. Keşke şu oyuna, şu maç sıra böyle e, karşılaşma ara yeri var. Keşke ona kazanmak için, oyun oynamak için bassalar. Millet sadece trollemek için giriyor oyuna. Güzel. Kai'Sa <laughs> öldü. Her şeyi varken öldü yine. Çok güzel ya. O sıraya girerken, yani karşılaşma ara butonuna basarken adamlar oyuna kazanmak için girmiyor veya oyunu oynamak için girmiyor. Yanımdaki adam veya e, takımımdaki birisi beni sinirlendirsin, ben de oynamayayım, satayım maçı. Aynen bu kafayla giriyorlar oyuna. Çok üzücü bir elo. Yani bu elo'dakilerin de maksimum I Q seviyesi budur. İnanılmaz sinirlendim şu anda.
Yok, şu an o adama giremem. Sett burada arkaya doğru attı. E, <laughs> Shaco. <laughs> Yani berbatsınız ya. Berbatsınız. Berbatsınız. Herkes tilt oldu şu an oyunda. Yani oyun dışında başka her şeyi düşünüyorlar. Berbatsınız. Kaybedin, ne diyeyim. Ben burada karakterin öğretici videosunu çekmeye çalıştım sonuçta. Umarım sizler de öğrenmişsinizdir. Şöyle yapalım. Dördüncü ejder çıkacak. Her zaman gibi Kai'Sa'nın gelmeyeceği bir ejder. Zaten bu ejderi almamızın imkanı da yok. Bir de F F basıyorlar yani. Yazık ya. Burada bot lane'i tutmaya çalışalım. Fight'larda en azından bir kişiyi dahi kesebilsem hem ultim sıfırlanacak hem ona dönüşeceğim ve vakit kazanacağım bu süre içinde. Hem onun yeteneklerini kullanıp hasar da çıkartacağım. Bir kişiyi kesemedik şu an, şu ana kadar savaşlarda. Bir kişiyi. En azından ben asistini alamadım. Veya vuramadım. Adamlar burada şu anda savaş istiyor. Ve aldılar da savaşı. Çok çok güzel ya. Ne yapabilirim ki? Çok çok üzücü. Bitti oyun. Hani bitmese bile tutmak için uğraşmayacağım artık. Kaybettik oyunu. Ama önemli değil. Karakteri sonuçta anlatmaya çalıştım. Koridoru kazandım. Nasıl oynanması gerektiğinden bahsettim. Sizler de beğendiyseniz ne mutlu bana. Bitti. Oyunu şu anda Pyke değil, Kai'Sa kaybettirdi. Onu da belirteyim. Bu oyunu Pyke'ın yaptığı. Evet, oyunu şuradan şu anda döndürmeye çalışıyorlar. Adam kesti yine birini. O kadar kişinin arasından birini kesmeyi başardı. Bu şekilde set olarak gezelim.
Hani tamam, senin support'un hata yapmış olabilir. Bu hiçbir şeyin sonu değil. Bakın şunu anlatayım. Yani anlayın. Bu konuda bir ortak karar verelim. Koridorda supportunuz bir hata yapmış olabilir, iki hata yapmış olabilir. Bunun için sizin gidip tüm maçı satmanıza, diğer koridorların da, diğer bütün oyunun da yani içinden geçip oyunu kaybettirmenize neden olacak herhangi bir durum söz konusu dahi değil. Bu sizin kendi maymunluğunuz. Kusura bakmayın. Şu an çok sinirliyim bu Kai'Sa'ya. Hani kendi tilti yüzünden başkalarının maçını kaybettirmeye meyilli. Bununla, bununla çok uğraşıyor bunu yapmak için de. Hiçbir işe yaramıyor oyunda. O yüzden hasar tablosunda baktığımızda zaten size göstereceğim. Ne kadar az bir hasar çıkardığını. Shaco zaten garip bir build kasıyor. A P, can. Buna olarak dinçleştirici ay taşı almış. Şuraya yardıma gitsem de Baron'u vereceğiz. Çünkü Kai'Sa yok her zaman gibi. Orianna da topta. Burada minyon alıyor. Graves şu an buradan sattı. Çok güzel. Burada seti de kestik. Kai'Sa sonunda oynamaya başladı sanırım. Burada eşe dönüştüm. Şurada duvara verdim bunu. Burada Nami'yi de kestim. Nami'nin skill'lerini bu arada hiç bilmiyorum. Q'su hoplatıyor mu? Evet. W'su ne yapıyor? Can basıyor. E'si de e, bu üç vuruş sanırım o. üç vuruşu güçlendiriyor. Adamlar Baron'u alıp savaş kovaladılar. Sattılar yani burada. Birbirinden kötü oyuncular dönüyor. Bakalım yani maçı kazanabilecek miyiz? Şimdi burada Sterak kasacağım. Savaşlarda tek yememek için. Canımız da olsun bir miktar. Gelecek oradan gelecek kalkan çok önemli tabii ki. Burada şuradan yürüyeceğim. Ekko yine kendi başına bir şeyler kovalıyor. Graves'ı kestim burada.
Burada da Ekko olup e, seti kesmeyi deneyeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi füze kemeri basamıyorsunuz. Çok güzel, burada seti de kesmeyi başardık. Fakat midden oyunu bitirmeye çalışıyorlar şu an adamlar. Hemen mid'e doğru yardıma gideceğim. Umarım maçı taşıyabiliriz. Ekko çok fazla satıyor. Bu hareketleri, bu hareketi bir kere daha yaparsa Ejder fight'ından hemen önce Kadim Ejderha'yı verecekler. Bu muhtemelen hani maçı kazanış biletimiz olacak. Kadim Ejderha varken fight kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Tahsildardan daha iyi yani. Hani adamların canını illa ultiyle kesmeme gerek yok. Ultiyi attığım adam eninde sonunda ölüyor. Ben burada şimdi topu gideceğim. beş yüz altın eksiğim var. Hani taptaki minyonlardan alamazsam kayacıları kesmeye çalışacağım. Fakat otuz saniye kaldı şu anda. Umarım yetişirim. Ve parası da çıkar. Evet, para umarım çıkar. Yetişir yani. Siteden bitmesine şu kadar altın gerekiyor. Para yetişmezse çok kötü olacak ya. Ejder Savaşı'ndan önce hemen. Hadi bizim adamlar yakalanmışlar. Öldüler mi? O adamı kestiler fakat ben yoktum fight'ta. Kaybettiler bu yüzden. Size beni bekleyin diyorum. Sadece bekleyin dedim. Adamlar bunu bile yapamadılar. Burada Kadim Ejderha'yı vereceğiz. Belki Shaco ile bir oyun deneyip çalmayı denerim. Deneriz yani. Evet, Ekko burada Shaco'yu kovalıyor. Adamı yakalayamayacağım burada. Ekko kaçtı gelen hareket hızı sayesinde. Orada Shaco'ya muhtemelen pasifini çalıştırdı. Buradan kaçalım. Savaşmayalım burada. Adamlarda Kadim Ejderha var. Direkt kaybederiz burada çıkacak bir savaşı. Benim hemen üste dönmem gerekiyor. Nexus kulemiz kalmadı. Nexus'umuz açık direkt. Maçı bitirebilirler. Shaco da olsun. O zaman deneyebiliriz. Ultim yok.
Nami'ye dönüşürsem eğer çok güzel hasar çıkardım. Orada yapabileceğimin elimden gelen en fazla hasarı çıkardım. Elimden gelen en iyisini yaptım yani ama takımın geri kalanı kazanacak mı ona hiç fikrim yok. Yani burada Orianna'nın oynaması lazım ama maç maçı hiç savaşmadan bitiriyorlar sanırım. Evet, Shaco kandırdı klonuyla adamları. Adamı kestiler ama Ekko da oyunu bitiriyor burada. Çok şanssız bir maç. Fakat e, ben Viego ile elimden geleni anlatmaya çalıştım. Yapabileceklerimi gösterdim. Keşke hani orada belki kaçma fırsatım ultiyle geri çıkmak olabilirdi. Adamlar hazır havaya kalkmışken. Biraz orada hatalı oynadık. Ama elimizden gelenin en iyisini de yapmaya çalıştık. Kimseyi onurlamayacağım. Tek Pyke yani o Flame'le diye milletin salladığı Pyke oynamaya çalıştı. Ona buradan tebriklerimi. Bunları da kınıyorum bu üç oyuncuyu. Hasar tablosunda görmüş olduğunuz gibi Kai'Sa tam dediğim gibi en az hasar vuranlardan. Ben de yüksek bir hasar çıkarmışım yine. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.